Abiler selam, çatışmaya devam. Ne yapıyorsunuz abiler?
Yandık bir TikTok girl daha.
Senin adın Mia mı?
Yok Mia Here.
Ha. Bana Hira diyebilirsin çünkü benim adım Hira.
Hira olmasın?
Hira diyor oku.
Hira.
Benim de kedilerim var.
Mia koysana bir tanesine. Kaç yaşındasın sen? dokuz mu?
Nereden tahmin edin?
Genelde dokuz oluyorlar da.
Sen benim videomu izledin mi yoksa?
Eğer oysan yani.
Şu an videoda mıyız lan?
Evet, Reyna ünlü olacaksın az sonra.
Merhaba arkadaşlar. İlk defa kameraya çıkınca ben.
Ya sen kaç yaşındasın?
yirmi iki. LoL'de oynuyor musun?
LOL ne?
League of Legends diye bir oyun var.
Roblox mu?
Bu takımda anime kızı var.
Ya ablamın yüzünden vuramadım.
Koyayım.
Ablan ne yaptı?
Elime tutuyor.
Ablan dikkatini bozmuş.
Olsun be, canımız sağ olsun.
Sen Uhu, Uhu biliyor mu?
Uvu mu? He. <laughs>
U Uhu'yu biliyorum.
Taraf değiştiriliyor.
Uhu. Uhu yapıştırıcı olan değil mi?
Yok lan, Uvu Uvu. <laughs> Uvu'dan bahsediyorum.
Anime sesi ay ay pa.
Çabuk Viper Uvu de.
Uhu yapmaktan banlanmış Viper.
Anime kızları gerçek değil.